Bebek geliyor galiba. Ya arabada sorun oldu. Hastaneye götüremedim. Köy evindeyiz. Ambulans gönderir misin hemen? Tamam, şimdilik telaşlandırma. Tamam Ekrem. Tamam. Ekrem ambulans gönderecek. Canım. Canım.
Dayanamıyorum. O kadar bekleyemem.
Ya ne yapalım? Tamam dur. Köye gidip yardım getireceğim. Biraz böyle kalabilir misin? Tamam mı canım?
Beni yalnız bırakma.
Ama başka çaremiz yok.
Gitme. Gitme Cem, buralarda bir yerde. Gitme.
Filiz, at kafandan o fikri. Cem falan yok, tamam mı? Bak acı çekiyorsun. Hemen doktor çağırmam lazım. Ben doktor çağırıp geliyorum.
Buyurun.
Heh, doktor nerede? Doktor lazım bana.
Mesai çoktan bitti kardeş. Kimse kalmadı sağlık ocağında. Doktor da İstanbul'a gitti.
İstanbul'a mı gitti? Civarda başka doktor yok mu?
Hayırdır kardeş?
Ya eşimin doğum sancıları başladı. Yardım lazım. Bize yardım edecek kimse yok mu?
Vallahi köyde bir Macide ebe var ama bir bakın bulursunuz inşallah.
Tamam, nerede evi?
Şuradan sola dönüyorsunuz. Kırmızı boyalı ev. Zaten göreceksiniz köşede.
Köşede, ilk köşeden mi göreceğiz?
Evet.
Tamam, sağ ol.
Eyvallah.
Merhaba. Siz ebe Macide Hanım mısınız?
Benim buyurun.
Eşimin doğum sancısı başladı. Yardım eder misiniz?
Allah şifa versin oğlum. Ama çocukların üzerine yemin verdim. Ben çoktan bıraktım ebeliği. Son bir doğuma gittim. Bebeği zor kurtardık. Kadıncağız sizlere ömür. Yeminimi bozamam. Siz sağlık ocağına gidin. Ebe yerine doktor bulursanız daha iyi.
Doktor gitmiş. Ambulans birazdan gelecek. Yani bir aksilik olur diye korkuyoruz. Lütfen yardım edin. Yanımızda olun hiç değilse.
İlk çocuğunuz mu?
Evet.
Tamam evladım. Malzemeleri alıp geliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Filiz. Geldik canım, iyi misin? Ha? Bak Macide Hanım da burada, bize yardım edecek. Ambulans yola çıkmıştı.
İnşallah doktor falan yetişir de bana ihtiyacınız kalmaz. Allah kurtarsın kızım. Allah yardımcımız olsun. Senin de benim de.
Amin.
Bebek kaç aylık yavrum?
Sekiz.
Tamam canım.
Dayanamıyorum.
Suyun gelmiş yavrum senin, doğum başlamış çoktan. Yardım et çocuğum. Azıcık doğrul kızım. Çok değil. Dizlerini kır.
Gel.
El birliğiyle bu işin altından kalkacağız. Temiz bir leğen var mı oğlum?
Hemen bakayım.
Bir de şu makasla ipi kaynatalım.
Ne yapacaksınız bunları?
Makasla bebeğin kordonunu keseceğiz, iple de bağlayacağız. İyice kaynat ki mikrop kapmasın.
Tamam.
Hadi. Hadi oğlum acele et.
Tamam.
Neredesiniz Aynalı, çabuk.
Ambulansla yoldayız aslanım.
Aynalı, ne yapacağımı bilmiyorum, acele edin. Ya sanki bir aksilik olacak, Filiz'e bir şey olacak gibi.
Elimden geleni yapıyorum be koçum. Hem sen de sakin ol biraz. Hadi kapat telefonu da Filiz'in yanına git. Kızcağızın ihtiyacı vardır sana.
Tamam Aynalı.
Hadi koçum.
Doğum yakın. Bebek aşağı inmiş. Hadi benim güzel kızım, az kaldı. Şimdi derin derin nefes al ver. Heh, işte böyle. Var gücünü akılacaksın hadi kızım. Nefes alıp gücünü topla, ver. Hadi kızım, ha gayret yavrum. Hadi.
Hadi Filiz.
Hadi.
Hadi canım. Yapacaksın. Ha gayret ha.
Ikın kızım daha kuvvetli hadi.
Hadi başaracaksın canım, hadi. Hadi başaracaksın, biraz daha gayret. Hadi canım.
Yılmaz, yapamayacağım.
Bismillah, bebeğin başı çıktı.
Hadi canım, ha gayret.
Hadi kuzum, az kaldı. Tövbe tövbe. Kordon boynuna mı dolanmış ne? Durun bir hele.
Çekip alsanıza bebeği, görmüyor musunuz, acı çekiyor.
Olmaz. Ters bir şey yaparsam Allah muhafaza bebeği kaybederiz.
Hadi canım.
Allah'ım sen koru. Tövbeliyim ben. Yapamam. Mesuliyet alamam. Yine aynısı olursa, kadın ölürse Allah'ım sen koru.
Tamam canım, tamam. Geçecek, tamam. Az kaldı Filiz. Az kaldı, dayan. Hadi bir şeyler yapın, kurtaralım onu. Hadi Filiz.
Ne oluyor anlamadım ki.
Hadi canım.
Kordon dolanmışsa ne yaparım ben? Olmuyor, bebek gelmiyor. Korkuyorum oğlum. Kordon dolanmışsa çocuk boğulur.
Tamam canım. Tamam, kimse ölmeyecek Filiz. Tamam aşkım, dayan. Tamam canım, kurtulacaksın.
İki elinle bastır midesinden aşağı doğru. Bebeği it aşağı.
Hadi Filiz.
Hadi.
Aa! Ikın kızım, ıkın yavrum.
Hadi Filiz. Hadi canım.
Hadi. Biraz daha bastır ha gayret. Hadi kızım.
Tamam. Tamam az kaldı canım.
Ikın. Hadi güzelim, hadi.
Hadi Filiz.
Ah, hadi kızım.
Hadi canım.
Geliyor işte.
Heh. Hadi Filiz. Hadi Filiz.
Oğlan geldi, hoş geldi.
Bitti mi? He?
Yılmaz ağlamıyor. Sesi niye çıkmıyor Yılmaz? Oğluma ne oldu?
Şükür ya Rabbim.
Tamam
Yılmaz.
canım. Söyle canım.
Ben, ben uyuyacağım. Biraz. Eğer uyanamazsam Aslı bakar mı oğlumuza?
Filiz sus. Ne demek bu?
Bana bir şey olursa Aslı ile evlen. Ruhum huzur bulsun.
Filiz. Hiçbir şey olmayacak. Sen iyisin. Bak oğlumuz da iyi. Delirdin mi Filiz, neler söylüyorsun? Filiz. Filiz aşkım. Filiz. Filiz. Filiz aç gözlerini. Filiz kendine gel. Filiz. Filiz aşkım gözünü aç. Filiz. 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 Filiz.
Filiz aç gözlerini. Filiz aç gözünü lütfen. Aç bak oğlumuz ağlıyor. Filiz aç gözünü. Allah'ım onu koru. Filiz aç gözünü lütfen. Filiz.
Kan bitmek bilmedi. Çabuk ol, kadıncağız elden gidiyor. Dedim ben size.
Dayanacak o, bir şey olmayacak. Filiz aç gözlerini.
Ben bu sorumluluğu almam dedim.
Filiz.
Hey güzel Allah'ım yardım et bize.
Filiz uyan. Aşkım uyan Filiz.
Telefon çalıyor oğlum. Doktoru getirsinler çabuk. Söyle tez getirsinler. Ölecek bu kızcağız.
Alo.
Yılmaz durum nasıl?
İyi değil Aynalı. Geç kaldınız.
Az kaldı koçum, birazdan oradayız. Bebek doğdu mu Yılmaz? Filiz nasıl, iyi mi?
Filiz'in durumu kötü. Çok kötü.
Ne oldu Filiz'e Yılmaz?
Kanaması durmuyor. Filiz ölüyor. Çabuk gel Aynalı, çabuk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.